Merhaba sevgili izleyenler, teferruattan herkese saygılar, selamlar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ümit ediyorum ki iyisinizdir. Bir hafta sonunu geride bıraktık ve konuşacak epey bir konu birikti. Teferruatta kalmasın diye bunları birlikte bir konuşalım. Geçtiğimiz günlerde Erdoğan'ın elinde basketbol topunu tutarak yürüyebildiğini ispatlayan görüntüler yayınlamıştı Fahrettin Altun, İbrahim Kalın ve sarayın propaganda ofisi ve insanlar gerçekten ferahlamışlardı. Yüreklere su serpmişlerdi. Dosta güven, düşmana korku veren elinde basketbol topu olduğu halde yürüyebilir halini gördük. Yani Erdoğan hala yürüyebiliyor demişlerdi. Şimdi de Erdoğan'ın kağıttan yazı okuyabildiğini öğrenmiş olduk. ERDOĞAN OKUYABİLİYOR sevgili izleyenler. Afrika seyahatine çıkmadan önce gazeteciler Erdoğan'a soru sordular. Kadere bak! Soruların cevapları kağıtta yazıyormuş. Denk gelmiş, kısmet. Ya demek ki göklerden gelen bir cevap var. Şimdi sevgili izleyenler, şu hepimizin malumu. Erdoğan'a uzun bir zamandır bir gazetecinin, herhangi bir gazetecinin özgür bir şekilde herhangi bir müdahale olmadan soru sorma ihtimali yok. Uzun zamandır bu böyle. Hani birisi ters bir soru soracak da Erdoğan zor durumda kalacak da falan. Canlı yayınlar, şunlar bunlar hepsi ne vereyim abime programları. Bunu hepimiz biliyoruz. Ama normalde Erdoğan öyle programlarda filan bir rol falan keserdi. Hani prompterdan okuması şuyu buyu falan derken hitabeti iyi, adam konuşuyor ya falan derlerdi. Artık bu da tamamen bitmiş durumda. Yani kağıtta önceden hazırlanmış cevabı okurken bile zorlanıyor. Erdoğan'ın sağlık durumu çok iyi değil. Burada anormal olan bu sorunlar hiç yokmuş gibi davranmaları. Ya bırakın adam tedavi olsun, geçsin dinlensin. Neden hala çok güçlüymüş, heybetliymiş, her şeyi o kontrol ediyormuş gibi bir imaj oluşturuyorlar? Daha evvel söylemiştim, yine söyleyeyim. Temelinde adalet olmayan, demokrasi olmayan, hukuk olmayan, insan hakları olmayan bir rejim, bütün direklerin tek adama yaslandığı bir rejim inşa ederseniz o adamın devrilmesinden çok korkarsınız. Çünkü sizi ayakta tutan şey sadece budur ve insan fanidir. Bu gerçekle yüzleşeceksiniz, mecbursunuz. Saray rejimi çatır diyor. Sarayın propaganda ekibi özel reklamlarla, özel videolarla hala güçlüyüz imajını devam ettirmeye çalışıyorlar. Ama diğer taraftan muhalefet de uzun bir aradan sonra inisiyatif almaya başladı. Uzun bir aradan sonra Erdoğan'ın ortaya attığı tartışmaların peşinden giden edilgen rolünü bıraktı. Kendisi gündem belirlemeye başladı. Kemal Kılıçdaroğlu geçen hafta Merkez Bankası'na gitti ve hayırdır birader dedi. Kılıçdaroğlu'nun Merkez Bankası'yla ne konuştuğu, Merkez Bankası Başkanı'nın Kılıçdaroğlu'na ne cevap verdiği falan hiç önemli değil. Oraya gitmesi, o pozu vermesi, biz bu konuyu takip ediyoruz demesi aslında çok önemli bir algı. Sonra üstüne şöyle bir video da yayınladı Kemal Kılıçdaroğlu. Hem de halkı şahit tutarak bürokratları, memurları uyardı. Ne diye uyardı? Kanunsuz hiçbir emri yerine getirmeyin dedi. Anayasanın dışına çıkmayın, adaletsiz işler yapmayın, bunun hesabını verirsiniz dedi. Normalde bir politikacının, bir muhalefet liderinin ya da iktidarın herhangi bir memura, bürokrata, herhangi bir devlet çalışanına böyle bir uyarı yapmasına gerek yok, değil mi? Sonuçta herkes biliyor.
Görev tanımı belli, kanunlar belli. Ama Türkiye'de öyle bir durum var ki arada sırada uyarmanız gerekiyor. Çünkü bize bir şey olmaz bu dakikadan sonra düşüncesiyle sonra kutsal ilan ettikleri dava için her yolu mübah gören birileri kanunun dışına çıkabiliyorlar. Dolayısıyla Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu hatırlatması, bu ikazı çok zamanlaması manidar ve etkili bir uyarı. Etkisini de iktidar cenahından gördük. Sen devlet memurlarını tehdit edemezsin dediler. Halbuki ortada bir tehdit yok. Anayasaya uyun, kanunsuz emirleri yerine getirmeyin tavsiyesi var. Normalde vermeleri gereken cevap şu. Böyle bir uyarıyı sen neden yapıyorsun ki? Ne yani, bizim iktidarlarımız döneminde kanunsuz bir iş mi yapılmış? Hukuksuz bir iş mi yapılmış? Ama bunu diyemedikleri için sen nasıl bürokratları, devlet memurlarını tehdit edersin vesayet mesayet diyorlar. Aslında bu gerçekten sarayda da kafaların son derece karışık olduğunu, gidişatın onların istediği gibi olmadığını ispatlayan bir şeydi. Artık muhalefetin mümkünse böyle adımlar atması gerekiyor. Çünkü artık kaybedecek vaktimiz yok. Çünkü insanların dayanacak takati kalmadı. Hem maddi hem de manevi anlamda insanlar çok ağır yük altındalar. Birazcık umut, birazcık moral, birazcık motivasyon ve yarına dair tutunacakları bir dal gerekiyor. Milletin meclise gönderdiği, kendilerine vekil tayin ettiği insanların artık bir şeyler yapmaları gerekiyor. Şimdi Kılıçdaroğlu'nun bu devlet memurlarına, bürokratlara yaptığı uyarının üzerine birkaç haber paylaşacağım sizinle. Türkiye'de durum ne? Beraber görelim. Cezaevinde ziyaretçi arama odalarına kamera konduğunu ihbar eden memura önce disiplin soruşturması, sonra tayin. Antalya'da cezaevinde ziyaretçilerin arandığı odalara kamera konulmuş ve bu buraya kamera konması yasak. Koyamazsınız. Ama koymuşlar. Bunu ispatlayan bir memur bunun görüntüsünü çekmiş, delilli bir şekilde ispatlamış. Vay, sen misin bunu yapan? Çünkü Türkiye'de biliyorsunuz ortaya çıkan suçla, ortaya çıkan usulsüzlükle mücadele etmiyorlar. Bunu kim ortaya çıkardı onun peşine düşüyorlar. Ve memura önce disiplin soruşturması açılıyor, sonra da şu cümleye dikkat edin, Antalya'dan Van'a sürüyorlar. Bir ülke geçen bunca zaman içerisinde doğusuyla batısı arasındaki o dev farkı neden küçültemez? Neden normalleştiremez? Neden insanlar doğuya sürgüne giderler? Başka bir haber sevgili izleyenler, belediyedeki yolsuzlukları savcıya anlattığı için işten kovulan zabıta konuştu. AKP'li belediyede yolsuzluklar oluyor. Zabıta bunları tespit ediyor. Delilli bir şekilde götürüp savcılığa dosya halinde sunuyor yolsuzlukları. Ve tahmin ettiğiniz üzere belediye zabıtayı işten atıyor sevgili izleyenler. Zabıta diyor ki evet, iki çocuğum var, evliyim, bakmam gereken bir ailem var. Maddi olarak sıkıntı yaşayacağım ama babam olsa yine aynı şeyi yaparım diyor. Yani memlekette dürüst insan kıtlığı yok. Memlekette ahlaklı memur kıtlığı yok. Memlekette memur teomanlar var. Var da ortam onlara uygun değil. Ülkede bunca sorun, bunca haksızlık yaşanırken sarayda hiç mi kimse rahatsız olmuyor diye sizin de aklınıza geliyor olabilir bazen.
İşte birileri bundan rahatsızmış sevgili izleyenler. Hem de Erdoğan'ın en yakınındaki insan Emine Erdoğan. Kendisine çok kızdık, kendisini çok eleştirdik. Millete porsiyonları küçültme, tasarruf masarruf tavsiyeleri, kolundaki 50 bin euroluk çantası, 30 bin euroluk kol saati, Brüksel'de alışveriş caddesini kapattırması, israfı, şusu busu derken çok kızdık, çok eleştirdik ama şimdi yiğidi öldür hakkını yeme demişler. Bakın nasıl Türkiye'deki sorunları anlatıyor. Diyor ki tarih sayfalarında çocukların tutuklandığı bir dünya yazılacak. Bu satırlara insanların evlerinin çalındığı ve haklarını arayamadığı da eklenecek. Evet, Türkiye'de olanları ne güzel özetlemiş değil mi? Ama siz de biliyorsunuz ki Türkiye'den bahsetmiyor. Kendileri İsrail'in Filistinlilere yaptığı zulümden bahsediyor sevgili izleyenler. Ve bu cümleyi prompterdan, kağıttan falan filan bir yerden okurken aklının herhangi bir yerinde de herhangi bir ampul yanmıyor. Bir dakika, biz de böyle şeyler yapıyoruz galiba demiyor. Her türlü zulme karşılar kendileri yapmadıkları sürece. Ve TÜGVA mevzusu konuşulmaya devam ediyor. Binlerce ismi özel listelerle devletin çok farklı noktalarına yerleştirmişler. Çok çok farklı noktalarda. Yani Adalet Bakanlığı'nda, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde, Emniyette, Milli Eğitim'de aklınıza neresi geliyorsa her yere yerleştirmişler. Ya kim milyoner olmak ister yarışmasına gidecek yarışmacılara bile kendileri karar vermişler. Tabii bu haberler konuşulunca beylerimiz basın açıklaması yaptılar. Peki nerede basın açıklaması yaptılar? Camide. Camilerde sabah namazından sonra sırtlarını camiye dayayarak kimisi direkt caminin içinde basın açıklaması yaptı. Ha, biz bu fotoğrafa bakınca dedik ki adamlar masummuş ya. Baksana camide bu basın açıklaması yapıyorlar. Az evvel namaz kıldı bu adamlar. Az evvel alnını secdeden kaldıran bir adam hiç başkasının hakkını yer mi? Hiç torpil yapar mı? Hiç kul hakkına girer mi? Değil mi? Biz zaten tamam basın açıklamasına gerek yok. Kaldır o kağıdı, bir şey okumanıza gerek yok. Biz anlayacağımızı anladık. Siz meğerse çok dürüst insanlarmışsınız dememizi bekliyorlar. Çaldıkları minareye caminin minaresini kılıf olarak dikiyorlar sevgili izleyenler. TÜGVA belgeleriyle ilgili bir haber kişilik hakları ihlali gerekçesiyle Osmaniye 1. Sulh Ceza Hakimliği'nin kararıyla engellendi. Engelleyen kim? TÜGVA listelerinde adı olan hakimlerden birisi. Şimdi o listelerle memlekette yüz binlerce gencin, yüz binlerce hani Anadolu'nun gariban evladının hakkını yiyorlar. Torpillerle, şunlarla, bunlarla. Sonra bunlar ifşa olunca onların kişilik hakları ihlal edilmiş oluyor. Yani onlar her türlü hakkı ihlal edebilirler ama bu suçlarının ifşa edilmesi ayıptır, suçtur, günahtır ve engelliyorlar sevgili izleyenler, gördüğünüz gibi. AKP'li Başakşehir Belediyesi'nin 2022 bütçesi 980 milyona yükseltilmiş. Burada kritik detay şu: Sayıştay 2 yıldır denetlemiyor ya da denetleyemiyor. Neydi bizim atasözümüz? Güneş girmeyen eve doktor girer. Heh.
Sayıştay'ın giremediği yere hırsız girer. Sayıştay'ın girip denetleyemediği yerde bir haltlar dönüyordur. Sayıştay'ın raporları meclise gelemiyorsa, bu engelleniyorsa bilin ki birileri, tırnak içinde onların ifadesiyle söylüyorum, duman oluruz korkusuyla bunu engelliyorlardır. Yolsuzlukları, usulsüzlükleri, o fesat karıştırılan ihaleleri ortaya çıkmasın diye memleketin sigortası olan, gerçekten adalet başlı başına bir ülkenin sigortasıdır, her şeyidir. Sayıştay çok hassas. Çünkü bir devletin parası varsa devlettir. Türkiye'nin para biriminin değerini görüyorsunuz. Diğer taraftan Türkiye'nin bütçesini kimler nasıl harcıyorlar? Bunu ancak biz Sayıştay raporlarıyla öğrenebiliriz. Ama onu da öğrenemiyoruz ne yazık ki. Dolar yükselmeye devam ediyor. Merkez Bankası'nda Erdoğan'ın acayip hamleleri devam ediyor. Yaptıkları her hamle yangını daha da büyütüyor ve şöyle de bir iddia var. Merkez Bankası'nın mantıksız olmasına rağmen faizi 100 baz puan indireceği iddia ediliyor sevgili izleyenler. Peki bunu yaparlarsa ne olacak? Hep beraber göreceğiz. Dolar düşmeyecek. Euro düşmeyecek. Türk lirasının değeri artmayacak. Ekonomik sorunlar çözülmeyecek. Çünkü şu andaki ekonomik problemlerin sebebinin ne olduğunu hepimiz biliyoruz. Orada bir saray var. Memleketin tam şah damarına yapışmış bir kene gibi sömürmeye devam ediyor. Sömürdükçe de semiriyor. Bizim o keneyi o damardan koparmamız gerekiyor. AKP'li bakanların beyin kullanmadan yaptığı bir iki açıklamayı sizlerle paylaşacağım şimdi. Süleyman Soylu, partimizin en güçlü zamanındayız çünkü bu millet AK Parti'nin bu ülkede ne yaptığını gördü diyor. Evet, gördü bu millet. AK Parti'nin bu ülkede ne yaptığını gördü. Partinin çok güçlü, en güçlü zamanı da olduğunu iddia ediyor Süleyman Soylu. Aslına bakarsanız haksız sayılmaz. Güçlüler. Evet, güçlüler. Bir partinin gücü iki farklı şeyle ölçülür. Birincisi halk desteği ne kadar? Toplumdan ne kadar destek alıyor? İkinci güç de şu anda AK Parti'nin sırtını dayadığı güçtür, güçlerdir. Kendilerini çok güçlü hissediyorlar. Acımasızlar. Kimseye acımıyorlar sevgili izleyenler. Düşman belledikleri insanlara, çocuklara, kadınlara, adamlara, gençlere, hiç kimseye acımıyorlar ve bu acımasızlık onlara kendilerini güçlü hissettiriyor. Adalet Bakanı Abdülhamit Gül, yargı milletin yargısıdır. Yargı asla el uzatılacak bir yer değildir. Geç gelen adalet, adalet değildir demiş. Evet demiş, diyor, diyebilir. Kimse buna engel olamaz. Konuşuyor işte sevgili izleyenler. Ama geçen hafta ne olduğunu biliyorsunuz. Bir HSK üyesi Devlet Bahçeli'nin direktifi doğrultusunda istifa etti sevgili izleyenler. Evet, açıktan söyledi bunu da. Genel başkanımızla istişare ettim ve istifa ediyorum dedi. Evet, yargı bağımsız, yani yargıya kimse el uzatmıyor gördüğünüz gibi. Ya da şunu mu demeye çalışıyor?
Bizim dışımızda yargıya el uzatan olursa o eli kırarız falan mı demek istiyor? Ve Erdoğan kağıttan cevapları okurken anket şirketlerine çemkirdi sevgili izleyenler. Diyor ki anket şirketlerine benim güvenim kalmamıştır. Benim de kalmadı. Birazdan söyleyeceğim neden öyle olduğunu. Son dönemde ortaya atılan anketlerin ne amaçla yapıldığı ortada. Millete psikolojik operasyon çabası var diyor. Neden söylüyor bu cümleleri? Çünkü anketlerde AKP'nin oyları düşüyor, Erdoğan'ın oyları düşüyor. Erdoğan karşısına çıkacak hiçbir adaya karşı kazanamıyor. Üstelik bu anketler farklı farklı araştırma şirketlerinden geliyor. Ve Erdoğan sonuçlar istediği gibi gelmediği için bu anket şirketlerinin sonuçlarına güvenmediğini söylüyor. Haklı, ben de güvenmiyorum. Ya nasıl olur da, nasıl olur da bunca yolsuzluğa, bunca hırsızlığa, bunca adaletsizliğe, bunca usulsüzlüğe, bunca zamma, bunca ekonomik probleme, bunca halka hakaret etmeye, küfretmeye, halkı aşağılamaya rağmen bütün manevi değerleri, milli değerleri siyaset için suistimal ettikleri halde, şehit tabutuna kol dayadıkları halde, memleketin çocuklarının başına gelmeyen hiçbir şey kalmadığı halde nasıl olur da hala AKP %30'larda oy alabilir? Nasıl olur da Erdoğan seçime girerse hala %40 oy alabileceğine dair anket sonuçları ortaya çıkar? Ya anket şirketleri bizi gerçekten kandırıyor, güvenilmez sonuçlar açıklıyorlar ya da memlekette çok acayip bir problem var. AKP'nin çoktan Doğu Perinçek seviyesine inmesi gerekiyordu oy oranlarında. Benim aklım ve vicdanım bunu söylüyor. Bu arada AKP'nin suç ve suçluyla büyük mücadelesi de devam ediyor sevgili izleyenler. Bakın Sedat Peker hakkında tutuklama kararı çıkarılmış. Ama burada önemli bir ayrıntı var, o da şu. Sedat Peker için hazırlanan bu iddianamede suç olarak gösterilen şeyleri Sedat Peker yaptığında AKP'ye oy topluyordu. Evet, beraberdiler. Beraber yürüyorlardı o yolda ve Sedat Peker bunları Erdoğan'ın, Saray'ın, Süleyman Soylu'nun, Sadat'ın, şunun bunun gözetiminde onların tavsiyesiyle istişareli bir şekilde yapıyordu. Bakın örnek, Peker'in iddianamesinden AKP için yaptığı mitingler çıktı. Beraber yaptınız. O zaman suçsa yapıldığında niye izin verdiniz, niye göz yumdunuz? Yok hayır, o zaman suç değilse yapıldığında. Şimdi suç diyemezsiniz. Bunu Sedat Peker'e de diyemezsiniz. Bunu gariban ev hanımına da söyleyemezsiniz. Yapıldığında suç değilse suç değildir. Sonradan suça dönüştüremezsiniz. Ha bunu da ben söylemiyorum ha. Anayasa söylüyor. Açıp anayasaya bir baksalar böyle bir durum var. Ama Sedat Peker'e tutuklama kararı çıkarmışlar. Peki Sedat Peker'in ifşa ettiği onca suç ne olacak? Onlar hakkında herhangi bir şey var mı? Erk Acarer çok önemli bir bilgi vermiş sevgili izleyenler. Sedat Peker'in sözlerini aktarmış. Sedat Peker'in yaptığı en büyük hata zaten bu bana kalırsa. En önemli hatası buydu. Metin Külünk, Biden-Erdoğan görüşmesi öncesi videoyu ertelemem için ricacı oldu. Sen bir devlet görevlisisin dedi. Cümle bu. Sedat Peker'in hatası neydi? Normalde dedi ki Tayyip abi senle helalleşeceğiz dedi. Dur anlatacaklarım var dedi. Sonra Dedi ki ben bu videoyu, söz verdiğim videoyu Erdoğan-Biden görüşmesinden sonra yayınlayacağım. Hiç kimse bana Türkiye'ye düşmanlık yapıyor diyemez. Görüşme bitsin ondan sonra konuşacağım dedi. Ve o video bir daha hiç yapılamadı sevgili izleyenler. Sedat Peker'in en büyük hatası buydu bana kalırsa. O videoyu çekecekti, yayınlayacaktı. Ne anlatacaktı ki? Erdoğan'la Biden görüşmesinde Erdoğan'ın elini zayıflatacaktı. Uygun zamanı bekleyelim, uygun ortamı bekleyelim falan dediğiniz zaman o uygun zaman bir daha hiç gelmeyebiliyor. Ama Metin Külünk de diyor ki Sedat Peker'e sen bir devlet görevlisisin. Bu konuda hemfikiriz değil mi hepimiz? Çünkü ne yapıyorlarsa birlikte yapıyorlar. Sonra yollar ayrılıyor. Bir anda düşman ilan ediyorlar ve o gün yapılan şeyleri kendileri biz aldatıldık deyip köşelerine çekiliyorlar. Pirupak tertemiz sütten çıkmış ak kaşık ama eski ortakları bir anda işte büyük suçlu oluyor, terörist oluyor, bilmem ne oluyor. Bu arada Erdoğan Kemal Kılıçdaroğlu'nun siyasi cinayetler olabilir tartışmaları üzerine Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına başvurmuş. Bu iddiaları bir inceleyin demiş. Bir şey demeyeceğim. Sadece Sedat Peker bu haber birleştirin. Başka bir şey söylemeye gerek yok. Ve bir de şu haber. Amerika'da Temyiz Mahkemesi Türkiye'nin Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın korumalarıyla protestocular arasında yaşanan şiddet olaylarıyla ilgili davanın yeniden görülmesi talebini reddetti. Bir ülkenin Cumhurbaşkanı, bırakın Türkiye'yi Tayyip Erdoğan'ı çıkarın. Bir ülkenin Cumhurbaşkanı başka bir ülkeye gidiyor ve orada o Cumhurbaşkanı'nın korumaları orada sivil insanlara saldırıyor. Nasıl geliyor kulağa? İşte karşımızda böyle bir zihin var, böyle bir zihniyet var. Sonra da diyor ki ne demek ya siyasi cinayetler olabilir? Belgeyle konuşsun. Belge olunca ne yapıyorsunuz? Yapan sizsiniz. Suriye'de hükümet ve muhalefet yeni anayasa taslağı üzerinde anlaştı. Uluslararası toplumun da desteğiyle Avrupa'da oturmuşlar. Bunun için 10 yıl niye beklediniz ya? Bunun için yüz binlerce insanın ölmesini niye beklediniz ya? Bunun için milyonlarca insanın yersiz, yurtsuz, memleketsiz, vatansız kalması için niye beklediniz ya? Bunun için sizin bu noktaya gelebilmeniz için Ege'de, Akdeniz'de çocukların boğulması mı gerekiyordu? İnsan çok acayip bir canlı sevgili izleyenler. İnsan çok acayip bir yaratık. İnsan aynı delikten 1000 kere ısırılsa gider gene aynı manyaklığı yapar. Yapmıştır. Buna benzer örnek tarih sayfalarında binlerce vardır. Buyurun insanın canavarlığına dair, insanın nasıl acayip bir yaratık olduğuna dair bir haber. Endonezya'da nesli tükenmekte olan Sumatra kaplanı kaçak avcıların kurduğu kapanda susuzluktan yaşamını yitirdi. Bunu yapsa yapsa insan denen yaratık yapar. İnsan bazen iyi bir insan olduğunda hani melek gibi olur ama bazen de öyle bir canavarlaşır ki hiçbir yırtıcı vahşi hayvan insan kadar canavar olamaz. Sevgili izleyenler, bugünlük de bu kadar. Videoyu ta buraya kadar izlediyseniz ve henüz kanala abone değilseniz abone olmanızı rica edersem çok bir şey istememiş olurum diye ümit ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.